Hepinize tekrardan merhabalar. İlk dersimizle sizlerleyim. Şimdi Introduction bölümüyle başlıyorum. Introduction'da HTML nedir onu göreceğiz. Şimdi ilk başta şunların çevirisine bakarak başlayalım işlemlerimize. HTML hiper metin biçimlendirme dili olarak bir açılıma sahip olduğu söyleniyor. Yani Hypertext Markup Language diye bir açılıma sahip. Bunun Türkçesi de hiper metin biçimlendirme dili olduğu söyleniyor. Hiper dediğimiz şey yüksek metin biçimlendirme dili olarak da okunabilir. İkincisi olarak web sayfaları oluşturmak için standart biçimlendirme dili olduğu söyleniyor. Yani genellikle bu dil tercih ediliyor. Bir web sayfasının yapısını oluşturmak istiyorsanız HTML kullanmalısınız. Evet, HTML bir dizi ögeden oluştuğunu söylüyor. Bunları teker teker öğreneceğiz. Ve HTML ögeleri bu bir başlıktır, bu bir paragraftır, bu bir bağlantıdır gibi gibi gibi. Bunları size teker teker anlatacağım zaten içerikler hakkında size bahsedeceğim. Şimdi burada basit bir HTML dokümanı görüyorsunuz. Örneğin bu kod, gördüğünüz bir kod bir kere yazılır, tamam mı? Bu HTML5 sürümünü ifade ediyor. Bunu kullanırsanız tarayıcıya bir mesajlaşma oluyor ve bu HTML5 sürümü olduğunu, ben bunu kullanmak istediğimi belirtiyorsunuz. Bu şekilde işlemlerinize başlıyorsunuz. Örneğin burada HTML etiketi açıp şurada HTML etiketini kapatıyorsunuz. HTML etiketi içerisine head bölümü ekleyip sonra altına da body bölümü ekliyorsunuz. Head kısmında web sitesi hakkında bilgilendirme yapıyorsunuz. Body kısmında ise web site içeriklerini giriyorsunuz. Örneğin burada H1, heading 1, bildiğimiz başlık 1, yani en büyük başlık olarak şu başlığı verip altına da bir paragraf ekleyebilirsiniz. Paragraf bildiğimiz paragraf etiketi içerisine eklenir ve karşı tarafa bu şekilde görünecektir. Örneğin şu page title yazan kısım şurayı ifade ediyor. Introduction to HTML yazan yeri ifade ediyor. Bu şekilde sayfanıza istediğiniz bir ismi verebilirsiniz. Aşağı ineceğiz. Şimdi burada bir sürü etiket mevcut. Örneğin şu doctype HTML ne olduğuna hızlıca bakalım. Doctype HTML bildirimi bu belgenin bir HTML belgesi olduğunu tanımlar demiş. Evet, neymiş? Doctype HTML bu belgenin bir HTML5 dokümanı olduğunu belirtiyormuş bize. Bunun dışında HTML etiketinin ne olduğuna bakalım. HTML ögesi bir HTML sayfasının kök ögesi olduğu söyleniyor. HTML ögesi bildiğimiz HTML etiketi bildiğimiz HTML sayfasının kök ögesi olduğu belirtiliyor. Yani bildiğiniz üzere bir ağacın kökü yoksa Nedir? Ağaç düşer, kırılır, paramparça olur. Evet, head ögesi HTML sayfası ile ilgili meta bilgileri içerir. Meta bilgiler olsun. Yani bildiğimiz mesela sayfayı mobil uyumlu hale getirmek istiyorsak bir tane meta etiketiyle mobil uyumlu hale getirebiliyoruz. Örneğin şöyle bir sayfa girişi yapalım. Mesela W3 Schools yazalım. Yalnız Google'dan aratalım bunu. Burada karşımıza çıkan şu bilgi meta etiketinde description adıyla geçiyor. Bu yazıyı onun içine ekleyerek karşı tarafa iletebiliyorsunuz. Bu başlık ise bildiğimiz HTML title bölümü oluyor. Evet, bunun dışında bunu öğrendikten sonra bir sonraki etiketimiz olan title etiketine bakalım. Title etiketi HTML bir sayfası için bir başlık belirtir. Bu tarayıcının başlık çubuğunda veya sayfanın sekmesinde gösterilir. Gördüğünüz üzere şurada yazan bu yazı bir title etiketi sayesinde yazılmıştır. Ve şu başlık da title etiketi sayesinde eklenmiştir. The body kısmında ise bakalım ne varmış görelim. Body ögesi belgenin gövdesini tanımlar ve başlıklar, paragraflar, görüntüler, bağlantılar, tablolar, listeler gibi tüm içerikler burada görüntülenir. Bu şekilde eğer bir liste eklemek istiyorsanız body etiketi içerisine eklemelisiniz. Ya da bir bağlantı oluşturmak istiyorsanız body içerisinde bunu oluşturabilirsiniz. Belli bir düzenle hareket etmek istiyorsanız body etiketini mutlaka kullanmak zorundasınız. H1 dediğimiz heading 1 etiketi en büyük yazı boyutunu tanımlar. Büyük bir başlığı tanımladığı söyleniyor. The P element ise bildiğimiz paragraf belirtir bize. P ögesi bir paragrafı tanımlıyormuş bize. Evet, HTML elementlerini nasıl tanımlarız? Burada onu göreceğiz. HTML elementleri şu şekilde tanımlanır. Örneğin burada bir P etiketi oluşturmak, bir paragraf oluşturmak istiyorsanız tag name dediğimiz etiket ismi yerine P yazarsınız. Sonra bunu şu şekilde kapatırsınız. Sonra da bir P yazarsınız. Yani buradaki tag name yazan kısımlara P etiketi yazılarak bir paragraf oluşturulur. Ayrıyeten şurası şöyle düşünün. Şunu kopyalıyorsunuz, tamam mı? Örneğin buraya P yazdınız. Bunu tamamını kopyalayın. Şuraya yapıştırın. Bir tane slash ekleyin. Olsun bitsin. Slash gördüğünüz yerde bir kapatma yapıldığı anlamına geliyor. Şuraya da etiket içerisinde bir yazı veya içerik eklendiği söylenebilir. Bunlar dışında BR etiketi şu şekilde açıldığı gibi kapanır. Bazı etiketler şu şekilde açılıp şu şekilde kapanırken bazı etiketler açıldığı gibi kapanır.
Mesela şu HTML yapısıyla ilgili bir örnek verilmiş. HTML bildiğimiz kök element oluyor. Buradan başlayıp şurada bitiyor. Şurada head kısmı dediğimiz baş kısım oluyor. Burada web sitesi ile ilgili bilgiler mevcut oluyor. Title bildiğimiz üzere şuradaki ifadeyi temsil ediyordu. Ayrıyeten şuradaki body kısmı bildiğimiz H1, heading 1 başlığı temsil ediyor. Paragraphs bir paragraf temsil ediyor. Bir de başka bir paragraf tanımlayabileceğimiz anlamına geliyor. Bu şekilde bir kullanım mevcuttur. Ve HTML bildiğimiz üzere şu 1989 yılından başlamış, şu ana kadar hala devam ediyor. Evet, son sürümüne bakıyoruz. Son sürümü neymiş? HTML5 standartıymış ve bu eğitimde zaten HTML5'i standart almış. Evet, Editors bölümüyle bir sonraki derste devam ederiz.